Evet millet, şu an kıyı yolcuları ile nereye gidiyoruz? Kemer, Gedeme, oradan Yaylalar, Üçoluk tarafına, oradan da tekrar Hisarçandır'dan aşağı ineceğiz. Motorları söylüyorum. MT450, Forza, NC750, Tenere, iki tane daha CL. Ne hissediyorsun? Ne bekliyorsun bu rotadan?
Vallahi benim için çok keyifli bir yol olacak. Çok sevdiğim yollar, toprak, dağ yolları.
Daha toprağa da gireceğiz.
Çok keyif alacağımızı düşünüyorum.
Bir şey var mı?
Bende bir şey yok. Benzin mi? Antifriz mi? Antifriz.
Sen Forzacı, topraktan çekiliyorsun mu?
Fark etmez. Her yola gireriz.
Adam dünden hazır ya. Evet, sana sonra geleceğiz başkanım.
En son başkanımız. Evet.
NC750 ile beklentin ne? Topraktan çekincen var mı?
Valla ikinci uzun yolum olacak bu. İkinci uzun, yok üçüncü mü olacak? Üçüncü uzun rotamız olacak. Yeni aldım 10 gün. Altını vurmadığımız sürece her yola girerim.
Şu an bunu test edeceğiz. Bu arkadaş TRT vericisine çıkarım diyordu. Şu an sadece topraktan gideceğiz. Bakalım.
20 santim taş olmasın her yere çıkarım.
Ya öyle bir şey yok.
<laughs>
Sana da gelelim. Sen buna gelmeyelim.
Bodozlama dalacağız.
Bu heyecanlı zaten.
Aramızdaki en deli olan arkadaş bu.
Arkadaş daha yeni kontağı kapatıyor ki ABS iptal olsun kaydırayım diye. Hani o derece deli, daha yeni toprağa gireceğiz.
Arkadaş 20-30 kere ölümden döndüğü için ona göre röportajı dinleyin.
120 kilometrelik bir sürüş olacak. Son olarak başkanım.
Göktuğ'cum ne diyeyim? İşte güzel bir sürüş olsun. Başkan olarak hasta hasta buraya geldik. Hasta olmayıp yatağından kalkıp gelemeyen arkadaşlara teessüflerimi iletiyorum buradan.
Kaan Coşkun.
Başka da bir şey demiyorum. İsim belirtmiyoruz.
Ben belirtirim, hiç önemli değil.
İsim önemli ama çalışıp da yurt dışında olan kardeşlerimize de burada selam söylüyoruz.
Ha, onları da yanımızda taşıyoruz.
Tabii ki.
Grubumuz yaklaşık 15-20 kişi, %80 civarında katılım olan bir grup da şu an 6 kişiyiz. Tenezzüllerimizi iletiyoruz.
Tenezzüllerimizi değil, teessüflerimizi iletiyoruz şu anda.
Teessüflerimizi iletiyoruz. Uyanıp da gelmeyenlere selam olsun.
Tamam yazın sıcak olabilir. Evet sürüş zorlu olabilir ama biz motosiklet grubuyuz. Her şart altında sürmek için koşullanmış bir grubuz.
Dıştan püfür püfür, içten alev alıyoruz.
Evet.
O zaman sürüşe hazırız. Daha 30 kilometre geldik.
Peki bir dakika, böyle olmaz ama şimdi vlog çeken arkadaşım.
Toprağa girdikten sonra ne olacak? Ben arkanızdan bir konuşacağım. Ha evet, ben Tenereciyim. Bu rotalar zaten benim toprağım, benim evim. Ben her şey karada, suda, havada. Ben her yere hazırım.
Tek toprak.
Tek merak ettiğim bu rotayı ben en son yaptığımda niyetliyken yaptım. Gedeme Kalesi'nde Atakan düştü, drone'u çaktım. Birkaç sorun yaşadık. Bakalım bugün ne yaşayacağız. Ben o yüzden son saniyeyi de merak ediyorum. Sizlerin ne olacak son yorumu? Kesinlikle. Bu başlangıç. Daha yeni şimdi toprağa gireceğiz.
Yani biz mi rotaya gireceğiz, rota mı bize girecek şimdi anlayacağız.
Hadi bakalım sürüşte görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an yola çıkıyoruz. Herkes hazırlandı. Bakalım ne bekliyor. Şu an onlar beni duymuyor. Toprak yola araziye ilk kez gireceğiz hep beraber. Bakalım bizi neler bekliyor. İnşallah kazası belasız atlatırız. Evet sevgili arkadaşlar. Sürüşe başladık. Bu niye bu kadar hoplatıyor ya? Araziye girmeye girmeye araziyi unutmuşuz. Millet önüme alayım bari, biraz oradan çekelim. Devam devam devam. Devam devam devam.
Ekibi de bir test etmiş olayım. Bakalım ne kadar şeyleri var. İyi. <laughs> Benim ayna zaten gitti maalesef. Şu an oh, biraz sakin olalım. İyi, NC güzel çıkıyor. Ben bayağıdır Tenere'yi kullanmıyordum. Yaklaşık 2 aydır falan hep Tracer'la vesaire takıldım. Tenere'ye alışma sürecindeyim şu an. Haftaya da belki TRT yapacağız. İyi, güzel gidiyoruz. Zaten rotanın toprağı genelde böyle. Çok hard bir rota değil. Ama çok yumuşak da değil. Kayabiliyor. Evet, çok güzel gidiyoruz. Ekibin maşallahı var. Allah, ekibin maşallahı var. Çok güzel gidiyoruz. Oo. Dur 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 dur. Kontağı kapat.
Ama benzin atma.
Kontağı kapat. Bekle bekle bekle. Arkadaşlar dur. Yan ayağı açsanız önce bir durun lan. Sakin, sende bir şey var mı?
Bende bir şey yok. Benzin mi? Antifriz mi? Antifriz.
Boru çıkmış yerinden.
Ha siktir.
Ha siktir. İyi düşmüş. Aa, elin kötü. Bir dakika.
Elimde bir şey yok benim.
Tamam, çok
Elimde bir şey yok. Yok, bende bir şey yok.
Dur arkadaşlar, motoru bırakırsam oraya düşecek.
Bunu düzeltelim.
Öncelikle şuraya diklemesini alacağım.
Hadi.
Bekle. Sen
Evet, çok keyifli gitti.
Sen bir dur bir, sen bir çekil.
bir kendini kontrol et.
Bende sıkıntı yok.
Sen bir kendini kontrol et. Gerisi bizde.
Bende hiç sıkıntı yok.
Tamam, dur dur. Ha.
Antifrizimiz yok. Baba akü yok. Antifriz yok.
Nasıl yok ya?
İdarelik su koyalım. Antifriz patladı.
Ne oldu?
Antifriz borusu çıktı.
Antifriz aktı.
Bekleyin. Ulan maşallahım var dediğim 5 dakika yaşamadı lan.
Yol mu bize girdi, motor mu bize girdi? Biz mi yola gireceğiz, yol mu bize girecek dedik ve yol Selahattin'e girdi.
Yol girmedi aslında.
Bu burayı plastiğine kastırıyor.
Motor giriyordu.
Bu bura mı?
İbo'cum sen dikkat et kendine. Tamam.
Bunu şu an şu tutuyor.
Evet arkadaşlar, ufak bir atraksiyon yaşadık. Selahattin'in motor devrildi. Şey borusu çıktı. Sıvı soğutma borusu. Şuradan antifriz borusu çıktı. Buradan boşaldı. Onu taktık, hallettik. Şimdi bir test edeceğiz bakalım nasıl olacak. Devamını belki yapmayız. Eğer biraz sıkıntı olursa devamını yapmayız. Geri döneriz. Umarım başka bir kaza falan yaşamayız. O değil, tam şurayı döndüm. Videoda mikrofon çalışıyor muydu bilmiyorum. Maşallah grup iyi dedim. 3 dakika bile geçmedi. 300 metre sonra düştü. Allah'tan ona bir şey olmadı. Hani kontrollerini vesaire yaptım.
Öyle bir kırık çıkık veya şişme, ödem toplaması göremedim. Ucuz yırtmış. Full ekipman değil sonuçta. Hadi bakalım. Devam ediyor muyuz? Toparlanın millet. Yavaştan yol almaya başlayalım. Ya antifriz pek içime sinmedi. Kafamı karıştıran şeyler var. Daha yeni derecesi aşırı fazla arttıydı. Antifriz doldurduğumuz halde. Tam önü sen al. Evi sen biliyorsun. Daha yeni bu arada antifrizi bir yoldan geçen arabacıya söyledik. Sağ olsun evler hemen buradaymış. Biz ıssız yerdeyiz de tek bir ev var. Adamlarda da sağ olsun antifriz varmış. Bir onlara teşekkür edeceğiz. Sağ olsunlar ya, bayağı yardımcı oldular. Bir haklarını ödeyelim yani. Hem de şu motoru kontrol ederiz.
Şu an 114'e geldi, sabit kaldı.
Ha?
114'e geldi, sabit. 115 kırmızı yandı direkt. Bak.
İstop ettir. Bahçeye geziyoruz.
Kurtarıcımızın mekanı turluyoruz.
Abimin doğal yaşam bizden iyi. Şezlongu var, şeyi var, havuzu var. Manzara bu. Şu manzaraya bakar mısın arkadaş? Evet arkadaşlar, saat şu an 2 oldu. Yani 2-3 saattir uğraşıyoruz. Hemen hatırlatıyorum, özet geçiyorum. Motoruyla düştü CF Moto MT450 ile. Soğutma suyu kablosu çıktı. Koruma demiri onu çıkarttı. Su boşaldı. Dağın başındayız. Allah'tan bir aile bulduk. Antifriz bulduk. Onu doldurduk. Yanlış yere doldurduk vesaire. Radyatörün kapağını açtık falan filan. Yedek su deposu, biraz uğraştık. Ayrıntılara girmiyorum. Ama sağ olsun hemen düştüğümüz yerin 500 metre yukarısında bir tane yerleşim yeri varmış. Bize çok iyi baktılar, yardımcı oldular, bizi ağırladılar. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Şu an zaten genelde bir gösterim alacağım. Millet, söyle bir şeyler demek isteyen var mı?
Şimdi şöyle.
Ne hissediyorsun? Öncelikle sen kaza yapan.
Abi benim için sıkıntı yok.
Motorun başına gel.
Şimdi
Ha, motorun hali de şu, evet bak şu
Motor demiri
görüldüğü gibi
hortum çıktı, bu kırıldı koruma demiri, bunu böyle tutturduk falan filan.
yolda kalmadık. Yanınızda her zaman iki tane mühendis arkadaşla yola çıkın, yolda kalmayın.
artı alet edevat.
Ha ya işin bak garip tarafı şu.
Artı alet edevat tabii ki.
Gerçekten gruptaki herkes bir şey. Sözde ben hani tenereciyim ama hiç alet edevatım yok. Adam Forza ile geldi, full alet edevatla geldi. Hayatımızı kurtardı. Bu adam zaten her şeyi yapan mühendis. Ben de mühendisim, kendime de artı puan veriyorum.
Ama şimdi aradaki fark şu. Sen uzun yol yaptın, offroad'a çıktın ama sen endüstri mühendisisin, sen kafa kullanıyorsun.
Evet.
Ben mekatronik mühendisiyim, ellerimi kullanıyorum.
Kapağı ben açtım. Yalan söylüyorum. <laughs> Bizi ağırlayan kişiler çok teşekkür ederiz. Allah siz olmasanız harbi dağın başında kaldırdık. Abi sana da ayrı teşekkür ederim.
İbrahim abi senin mi diyeceğin bir şey var mı bizim patron olarak?
Vallahi diyeceğim bir şey mi yok ya, patronluk değil de yani
O arkadaşa şey diyoruz. Fahri başkanımız. Yok ne Fahri demiyorduk. Ne onursal başkan.
onursal yani. Onursal.
Bizde şey yok. Başkanlık sistemi yok.
Ya kazasız
Demokrasi var.
Hiyerarşi gelmedi ama her benim dediğim olur.
biz iyi kurum olarak. Ya ne yapalım? Kazasız belasız kaza oldu ama hiç olmazsa Selahattin'de hiçbir şey yok.
En azından sağlam.
Tamir ettik, yolumuza devam ediyoruz.
Birkaç çiziği var.
Hani buradaki abilerimize, kardeşlerimize teşekkür ederiz ama hakikaten ellerinden geldiğince yardımcı oldular. Çok teşekkür ederim hepsine ya.
Abi böyle full motorcular geliyor mu hiç?
Çok.
Harbi mi?
Önce motor yarışları bu hat üzerinde
Ya.
Evet biliyoruz.
Sky Adventure vardı aynen.
Ondan sonra kapattı. Araba yarışları vardı bir ara.
Abi gel şuraya bir dükkan kuralım.
Motosiklet gibi.
<laughs> Tamam, dükkan kuruyoruz.
Onu her zaman söylüyorum ben de. Ben gelene geçene burada bir yardımcı olsun diye.
Alıyor muyuz videoyu? Verdi mi?
İyi o zaman yolda görüşmek üzere devamında. Ne yapacağız bilmiyorum, onu size yolda anlatırım. Evet sevgili arkadaşlar, şu an tekrar yola çıktık. Yolumuza devam ediyoruz. 7 kilometrelik bir yol girişimiz var. Ya 7 kilometre daha toprak sürüşü yapacağız. İleride bir su geçişi yapacağız. Orası güzel olacak. Sonra yukarıdan bir görüntüye bakacağız. İnşallah başka bir kaza vesaire halletmeyiz. Sağ olsunlar, bizi çok güzel ağırladılar. Hepsine bir bir teşekkür ediyorum. Eğer bunu izlerlerse vesaire. İşte motor kültürünün bu olayını seviyorum. Bakalım yaklaşık 70 kilometre yolumuz var. Bunun 7-8 kilometresi asfalt. Gerisi virajlı dağ yolları ve falan filan. Bakalım bizleri daha neler bekliyor. İnşallah kazasız da devam ederiz. Ama keyifli oldu, action'lı oldu yani. Güzel olay bu. Oo, CRF'ci aslında tam araziciymiş. Plakaları bile sökmüş. <laughs> Gördüğünüz gibi lastiğiniz kötü olunca bu yavaş yavaş tın tın gidersiniz. Scrambler ya da arazi motorunuz olunca keyfini çıkarırsınız. Biz de şeyiz hep. Zorbalama üstüneyiz.
Yapıyorum ha.
Koltuk altına sok daha iyi olur. Şöyle şuraya koy. Yok bak. Koy. Bağırıyormuş gibi yap. Ha, dur.
Evet sevgili arkadaşlar, manzaramız şöyle bir yerde. Geldik, drone'um bozulmuş. Hep bir kötü haber, hep bir kötü haber arkadaş. Grupta nasıl bir bahtsızlık var, nasıl bir şanssızlık var çözemedim. O zaman biz biraz yol alalım, Gedelme Kalesi'nde falan görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar çekemedim de şu yokuşu çıkarken yine düşüşler oldu. İbrahim abi düştü. Allah'tan onda bir şey yok. Sadece maneti yamuldu. Ben oraya çıkmayacağım. Ben hiç o riske giremem şu an. Şu arkada bir yol vardı, ona bakacağım. Evet, bura bir yere çıkmıyormuş. Şura bir yere gidiyor mu ki? Hadi bir oraya bakalım. Ulan kalesi hiçbir yere gitmiyormuş. Bu Gedelme Kalesi'ne her geldiğimizde bir şey oluyor. Geçen sefer de yine Atakan düştüydü. Ben drone'u çarptıydım. <laughs> Burayı sevmiyorum. Gerçekten gelmeyeceğim buraya. 2'de 2 ya. Vallahi çıkarım, hiç fanteziye girme düşüncem yok. Evet, bu görmüş olduğunuz yokuş daha iyi belli oluyordur şu şekilde. Buraya çıkıyorduk. İbrahim abi tam olarak burada düştü. Gedelme Kalesi yine yaptı yapacağını. Oh, ben biraz uyanıklık mı yaptım? <laughs> Tenerem var ve buraya çıkmadım. Neyse, gereksiz riske gerek yok.
Dediniz bak kale dedikleri dandik yer burası bu arada. Tamam mı?
Kale abi duvarı var.
Kale.
Kontrol et dediler, şu Selahattin az önce düşmüş olan arkadaş MT ile bastı çıktı tek seferde.
Çıkarım abi.
Sonra arkasından Forza çıktı.
Çıkamadı, o patiye düştü.
Pati patiye düştü.
Ben o sırada size seslendim, korna çaldım.
Sonra Göktuğ kurtarma ekibi olarak Göktuğ ile İbrahim koştu. Sonra İbrahim'in CL yan yattı.
Başkan düşer herkes.
Balina devrildi.
Herkes düşer.
Balina devrildi. Ama buradaki en ilginç şey balina devrildi. Pati çekiyor. Ben NC ile o yokuşu çıktım.
Arkasında 5 kişi vardı ama ittiren.
5 kişi motoru ittirerek çıkardık.
Ama bak sen düz kumdan çıktın. Ben taşların oraya gelmiştim. Orada pati.
Niye taşa geldin?
Şimdi arkadaşlar hepsi zorlaştı. Ben zekilik yaptım, ben yürüyerek çıktım.
Evet.
<laughs>
Zorlanmadım. Onu bir söyleyelim, tamam.
Arkadaş TNR ile offroad'a girmedi.
Neyse, buna şükür. CL'de ne var onu da göstereyim.
Şey ayaklık, manet bir de ayaklık yamuldu.
Manet yamuldu.
Ayaklığı düzelteceğiz.
Ayaklık. Ayaklık.
Maneti de ısıtıp
İyi bakalım. Hadi. Bir güncelleme daha geçiyorum. Şu arkadaş da ceza yemiş. Kırmızı ışık cezası şu. Hacı ne oluyor lan?
Hala ceza yok. Hala ceza yok.
3 kişi problem yaşadı. 3 kişi temiziz. Dikkatli olun bak. Evet, sağlam gidelim.
Hayır, buradan nasıl ineceğiz?
Yol var mı? Bir baksanıza.
Baksana Selahattin.
Bir bakayım mı?
Ama sen bakma, pardon. İbrahim sen bak.
Forza baksın.
İbrahim daha deli.
Şimdi gelecekler, maalesef o yolu tekrar ineceğiz. Ben destek eleman. Soldan yavaş yavaş. Destek atayım mı? Yavaş yavaş iniyor. Ön frenle dozajla yavaş yavaş. Soldan süper, devam. Harika. Destek atalım mı sana? Sağ kötü, soldan in istersen.
Bak orta en tehlikelisi şuradan. Oğlum başka insan gelmiyor mu? Şimdi iki freni dozajlayarak yürüme hızıyla gel. Ben sadece şuradan tutacağım. Devam devam, süper.
Şimdi hayır o değil. Şimdi tutamazsan ayaklar da kayıyor. Hiç tutamam.
Evet ben o yüzden destek olayım. Sen şu an frenliyorsun değil mi?
Evet.
Tamam harika. Arka kaysın. Önü dozajlı hafif. Ben destek oluyorum buradan. Gel buraya koş. Lan abi bekle İbrahim abi bekle. Emin misin abi? Şimdi NC'ye geleceğiz gel. Ben şuradan hafif hafif destekleyici olacağım. Acele etme, hiç acele etme.
Sakin, acelemiz yok.
Önü yumuşak sıkıyorum sürekli.
Önü dozajda zaten. Arka tutmaz burayı sadece. Nerede lan? Onlar aşağıda mı bekliyor? Nerede bu millet? Keşke videoyu alsalar telefonla.
Selahattin abim kaldı. Abi bile tak, yavaş yavaş in.
Yardım edelim ya.
Arkayı kaydırma. Ön freni hafif bas.
Ya yine ortaya geçti. Soldan gel.
Buradan buradan.
Sen kenardan çek, sola kay. Yavaş yavaş hasiktir. Yavaş yavaş. Korkma korkma korkma. Orada iyi kaydı ha. Offroad'un birinci kuralı. Her zaman destek çıkmalısınız. Tamam, çekim yapan değil, destek olan olmak önemli. Çıkacağınız kişilere dikkat edin. Şükür hepimiz iyiyiz. Mükemmel ekip. Sevgili arkadaşlar hazırlanıyoruz. Gedelme Kalesi'nden gidiyoruz. Şu ağaçta 2000 yıllık bir ağaçtı. <laughs> Kaleye çıktık, düştük, kaleyi gezmedik. Oh yorulduk. Saat kaç oldu lan? 10.30'da mı ne çıktık? Saat 4.30. Tur güzel gidiyor, keyifli. Ya action oldu. Şimdi biz haftaya da TRT verici kulesine çıkacağız. Bu rota 5 üzerinden bak 1,5-2 yıldız anca alır. O kadar almaz bile. O TRT ise 5 üzerinden 4,5 yıldız alacak. Yani zorluk açısından bir yer. Ben o yüzden buraya soktum. Burası size basamak olsun ki neyle karşılaşacağınızı bilin. Çünkü en önemli şey sizin sağlığınız. Evet. Şimdi normal yoldan gidiyoruz bakalım. İbrahim abi düştü. İbrahim abi düştü. Düştü düştü. Ulan abi dedim ya orada kayıyor dedim ya. Abi orada kayıyor dedim. Allah'ım. Abi kusura bakma gülüyorum. Korktuğum başıma geldi. Orada ben de kaydım gördün. Arkadaşlar artık gidelim, ben bir asfalta çıkarayım. Abi uyardığım yerde düştü. Başıma gelen korktum ya. Uyarılarımı bir tık daha ciddiye alın. Bazı şeylerin şakası olmaz. Neyse geçmiş olsun, Allah'tan bir şey yok. Da yolda yerde düştü ayağa kaydığı için. Küçük toprak yollar çok tehlikeli olabiliyor. Sandığınızdan daha tehlikeli. Ah asfalta çıktık. Bundan sonra yolumuz bu. Çöp suyuna dikkat etsinler. Ekip bu.
Sonunda Gedelme'den çıktık, araziden çıktık. Şimdi asfalttan dağlara tırmanıp dağlardan aşağı doğru yayla manzara eşliğinde sürüş yapacağız. Güzel bir offroad deneyimi oldu. Hard değil ama kolay da değil. Hani bunu en iyi yerden gördük. Ucuz yırttığımız anlar oldu. Özellikle Selahattin'in motoru. Ama şükür her şeyi. Hepsi bana bir bir sövdüğüne eminim. <laughs> Bu rotaya beni niye soktun diye. Ama ben söylemiştim yani. Habersiz bir şey yok. Kıyı Yolcuları ekibiyle güzel bir sürüş oldu. Ben seviyorum hepsini. Biraz da yukarı manzaralarda görüşürüz o zaman. Ve yaylaların tepesindeyiz şu an. Şöyle araya da alayım. Güzel güzel gidiyoruz abi. Bundan sonrası asfalt. Antalya'ya 40 kilometre falan var. Günü akşam aman aşağı indiğimizde gün değerlendirmesi yaparız gün sonu. Şu an biraz yorgunluk çöktü. Saat 5 oldu yani. 7-8 saattir yoldayız. Hesabı siz yapın. Tam bunun... Aa, şu direkt. Burada şu yoldan biz bir yeri bulalım diye gittik. Ormanın içinde kaybolduk. Orası da meşhur bir yer. Neyse action aramayalım artık. Aşağı indiğimizde de bir herkesten bir dönüt alırım. Nasıl hissetmişler, rotaya ne veriyorlar, ne yapacaklar vesaire. Şimdi artık aşağı kadar iniyoruz. En son aşağı ineceğiz zaten, asfalt yok. Video açmam çok. Aşağı tarafta şey yaparız artık. Kapanış. Başkanımın söyleyecekleri ve sövecekleri varmış. <laughs> Sonunda sahile indik. Motorlar ne alemde? Şurada bir ufak kırığımız var. Burası biraz açıldı. Ufak sürtmelerimiz, toz duman. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Pislik sadece. Bunda da bir şey yok. Bunda da bir şey yok. Bunda çok şey var. Son hallerimiz motorun böyle. Şimdi ise herkese yorumlarını alalım. Başkanım sizi en sona mı saklayayım? Yani senin övecek ve söveceklerin var. Evet, motor başından Selahattin abiyle başlayalım. Abi, bugünkü rota neyi, nasıldı sence? Ne hissediyorsun vesaire, kısaca bir alalım.
Rota benim için çok keyifliydi. Ufak bir kaza geçirdim. Ama canımızı sıkmak yok. Aynı şekilde yola devam.
Süper. Böyle olması lazım. Şimdi Kerem abi senden alalım. Rota nasıldı? Bu motorla karşılamak nasıldı vesaire, kısa bir yorum alalım.
Rota güzeldi. Normalde 3-4 kilometresi offroad rotasıydı. Tamamen yol için yapılmış bir motorla işte yokuş çıktım, indim, taşlardan geçtim. Niye? Torku vardı.
Adventure tarzda kullanıldı. Hakkı verildi.
Aynı hakkı verildi. Bir sonraki rotaya hazırlandık.
Evet, şimdi sen gel bakın, motorun başına geç. Evet.
Gayet keyifliydi. Yani eğlendik. Motoru devirmedik. Sağlamız.
<laughs> Sağlam kalanların yorumu güzel. Bu adam zaten her yere çatır çutur gidiyor. Maşallah var. Genç kardeşimiz. Senden de alalım mı? Gel. Forza 250 ile katıldın. Senin için nasıldı?
Fantastik bir deneyim.
Kısa ve öz ve net. Şimdi ise son şeye geliyoruz. Sayın İbrahim abi. Şöyle yapalım. Arkada motorlarla beraber lütfen dön.
Şimdi Göktuğ'cum, başta da söylediğim gibi öveceklerim, söveceklerim ve söyleyeceklerim var.
Anlat. Başlayalım.
Bir, gittiğimiz ekiple yol almaktan çok mutluyum. Çok memnunum. Rota evet güzel miydi? Evet güzeldi. Aksilikler oldu mu? Aksilik demiyoruz onlara. Tatlı ve hoş anılar diyoruz biz buna. Fakat rotamızı planlayan arkadaş nerede? Şimdi birinci sorumuz bu.
Bu arkadaş hemen Kaan Coşkun olduğunu hatırlatalım.
Evet, söveceklerimiz kısmına bu arkadaşım evet. Övecekler kısmımıza kendimiz ekliyoruz. Söyleyecekler kısmına da ben şunu söylüyorum. 40 plus bir insan olarak haftaya verilmiş bir sözüm olmasa, bu sözü de Hamza Taş ve Taş Motor'a vermiş olmasam TRT'ye değil, bundan sonra toprak hiçbir yola çıkmam. Ben cadde sürücüymüşüm, ben bunu anladım bu dakika itibariyle. Yarın haftaya pazar itibariyle offroad sürüşü, toprak sürüşü benim için bitmiştir.
Kapanışı da güzel yapacağız. Şimdi söyleyelim. Kapanışı da TRT verici istasyonuyla yapacağız. Şu dağların tepesinde en yüksek yerlerde bir yer burası. Artık onu da haftaya göreceğiz. Bir de ben kendi adıma yapayım. Benim için kapanış nasıldı? Ben bugün sakindim. Çok fazla fantezik aramadım. Tenere sahibi olarak vesaire. Tatlı güzel eğlenceler oldu. İnsanlar çok güzeldi. Birbirine destek olmalar vesaire. Gayet grup sürecinin hakkını veren bir şekildeydi. Ben araziyi seviyorum. Bu rotayı da daha önce 3 kere yaptım. Daha önce de başlarıma bir şey geldiydi. Yine geldi. Demek ki bu rotada bir şeylik var. <laughs> Neyse o zaman bir sonraki gezilerimizde görüşmek üzere. Bu videoyu Kıyı Yolcuları sizlere sunar. Abi bize özlü bir de söz söyle.
Dere tepe düz gittik. Kıyı olarak kıyıyı yine bulduk. Kıyı her zaman kıyıyı bulur.